Kadın bir ağacın arkasına saklanıp konuşmaları dinliyordu. Teyzesinin annesini öldürmekle kalmayıp, şimdi de onu sokaktaki serseriyle evlendirmek istediğini öğrendi. Oysa teyzesinin kendi kızı, imparatorun cariyesi olacaktı. Kadın, onlardan intikam almak için, büyük ablanın değerli incisini, onun hizmetçisinin kesesine gizlice koydu. Gerçekten de ablanın düğün günü geldiğinde, imparatorun gönderdiği nişan hediyesi olan büyük inci kaybolmuştu. Kötü kalpli abla hemen kadından şüphelendi ve inciyi onun çaldığını düşündü. Hemen kadına aşağılayıcı sözler söylemeye başladı. Kadın kendini kurtaramıyordu. Hemen babasına yalvararak yardım istedi. Ona kendisini kurtarması için seslendi. Ama taraflı düşünen babası, onu savunmadığı gibi, kadının saçındaki küçük inciyi çıkarıp ablasına vermek istedi. Kadın panikle babasının elini tuttu ve bu incinin annesinden kalan tek hatıra olduğunu söyledi. Ama babası bunu duyunca bile merhamet göstermedi. Hemen incileri ablasına uzattı. Ne kadar acı. Zehir gibi abla bu inciyi hem küçümsedi, hem de yere atarak çiğnedi. Sonra kadını tekrar